Kendine iyi baktıran notlara hoş geldiniz. Ben Eczacı Arin Alan. Bugün sizlerle cilt lekeleri hakkında konuşacağız. Berk bizimle sizin merak ettiğiniz soruları bana soracak ve beraber cevaplayacağız.
Aynen öyle. Hepiniz hoş geldiniz Kendine İyi Baktıran Notlara. Bugün konumuz lekeler. Ben sizler için internette en çok sorulan sorulara ve Kendine İyi Baktıran Notların takipçilerinden gelen lekelerle ilgili soruları sizler için derledik. O zaman Arin, hazırsan başlıyorum.
Hazırım, başlayalım.
Süper. İlk soru aslında biraz temel. Lekeler nasıl oluşur?
Şimdi biraz biyolojik olacak ama çok basit bir mantığı var. Bizim melanosit hücrelerimiz bulunuyor. Yani melanin üreten. Lekeyi asıl oluşturan şey melanin hücreleri. Melanositler epidermis ile dermis tabakası arasında bulunuyor ve çeşitli faktörlerle bu melanosit hücreleri uyarıyor. Bu güneş ışığı olabilir, hormonal faktörler olabilir. Bu faktörlerle melanositler uyarıldığında melanin üretimi oluyor ve bu melanin üretimi de leke oluşumu sağlıyor.
Bu leke dediğimiz şey aslında bildiğimiz sivilce mi?
Değil.
Başka bir şey bu.
Sivilce sonrası iz mesela.
Sivilce sonrası izlerde.
O leke tipidir mesela.
Hı hı.
Ya da melazma lekeleri olur.
Evet.
Böyle büyük büyük kahverengi lekeler. Onlar mesela ayrı bir tip lekedir.
Hı hı.
Yaşlılık lekeleri olur eller üstünde, yüzde yine.
Evet.
Leke onlar.
Yani mesela herkeste çıkmıyor galiba bu. Çünkü mesela bende de sivilce çıktı ama sonra leke kalmadı.
Ciltten cilde değişiyor. Erkek cildinde aslında pek problem olmuyor.
Hı hı.
Genellikle kadınlar bu problemi daha çok yaşıyor.
Hı hı.
Erkekler stressiz bir hayat sürdüğü için şu an Türkiye'de çok <laughs> lekelendiklerini düşünmüyorum.
Okey, tamamdır. O zaman ilk soruyla başlıyorum.
Evet.
Cilt lekelerim için hangi vitaminleri takviye olarak almalıyım? Gerçekten işe yarıyorlar mı?
Şimdi cilt lekeleri için asıl etki dışarıdan kullandığınız ürünlerle olacaktır. Ama tabii ki beslenme ve takviye kullanımı da buna destek olacaktır. Hangi takviyeleri kullanabilirsiniz? Antioksidan takviyeleri kullanabilirsiniz bu süreçte içeriden. C vitamini olabilir, glutatyon olabilir, astaksantin olabilir. Onun dışında cilt bariyerini desteklemek, cildi neme doyurmak için seramit, hyaluronik asit gibi takviyeler de kullanabilirsiniz.
Bir diğer soru ise şu. Her leke aynı mıdır?
Değil, lekenin de çeşitleri var. Temelde iki başlığa ayırırsak, melazmayı ayrı tutuyorum. Post-inflamatuar hiperpigmentasyon ve post-inflamatuar eritem şeklinde iki gruba ayırabiliriz biz lekeleri. Post-inflamatuar hiperpigmentasyon dediğimiz lekeler yaşlılıkla, güneşten dolayı, çeşitli hormonal bozukluklarında, sivilce sonrası kalan kahverengi lekeler bu gruba girebilir. Post-inflamatuar eritem dediğimiz gruptaysa daha çok kırmızı pembe lekeler, bir travma ile oluşmuş lekeler de diğer gruba, yani post-inflamatuar eritem grubuna giriyor. İki grup içinde farklı içerikler ve farklı tedavi yöntemleri bulunuyor.
O zaman bir diğer soruyla devam ediyorum. Hangi lekeye hangi içerik kullanılmalı?
Şimdi post-inflamatuar hiperpigmentasyon dediğimiz lekelerde melanin baskılayıcı dolaylı ya da doğrudan yoldan olabilir. Bunu baskılayıcı içerikler bizim ana kahramanlarımız. Bunlar hangi içerikler? Alfa hidroksiasitler, örneğin glikolik asit, arbutin, traneksamik asit, C vitamini, niasinamid ve retinoidleri post-inflamatuar hiperpigmentasyon lekeleri için kullanabiliriz. Onun dışında post-inflamatuar eritem için dediğimiz lekelerde daha farklı içerikler yer alıyor. Bunlar daha çok böyle cilt bariyerini onaracak içerikler. Hangi içerikler olabilir? Aloe vera olabilir, peptitler olabilir, C vitamini, niasinamid, traneksamik asit, azelaic asit gibi içeriklerde bu saydığım daha çok pembe mor renkteki lekeler için daha güzel olacaktır.
En çok sorulan sorulardan biri ise şu. Cilt rengimi eşitlemek istiyorum. Akne iz bırakmasın diye ne yapmalıyım?
Şimdi cilt rengi eşitlemek ayrı bir konu, aknenin iz bırakmaması ayrı bir konu. Önce cilt rengi eşitleme ile ilgili konuşayım. Bu süreçte daha parlak, daha dolgun, canlı bir cilt için C vitamini, arbutin, niasinamid gibi içeriklerden yardım alabilirsiniz. Bunlar soyucu içerikler değil, sadece böyle melanin üretimini baskılayarak cildinizin daha aydınlık, daha parlak ve lekelerinizde düzenli kullanımda azalma gözlemleyebileceğiniz içerikler. Sivilce lekesine iz kalmaması için ise ben kendim şöyle bir yol izliyorum. Özellikle de böyle büyük sivilceler iz bırakıyor mesela iyileşme sürecinden sonra. Bu ağrılı sivilceler özellikle. Öncelikle sivilceyi kurutmamız gerekiyor. Kurutmak için de kullandığınız bu çok kurutucu içerikler aslında sizin orada cilt bariyerinize bir zarar veriyor. Sizin orayı bir düzeltmeniz gerekiyor ki bu postinflamatuar eritemden bahsettik ya, kırmızı mor lekeler. Onlar olmasın ya da oluyorsa da daha çabuk iyileşsin diye. Sivilceyi kurutmak için salisilik asit, kil maskesi, çinko gibi ya da sülfür gibi içeriklerden yardım alabiliyoruz. İlk 2-3 gün bu tarz içerikleri kullanmayı öneriyorum. Daha sonrasında sivilcenizin kurumaya başladığını anladığınız anda Centella, C vitamini, hyaluronik asit, seramid gibi onarıcı içeriklerden yardım alarak o kalan pembe mor izin daha çabuk iyileşmesine destek olabilirsiniz. Bu süreçte güneş kremi de şart. Güneş kremi kullanmadan dışarı çıkmıyoruz.
Traneksamik asit lekeler için yeni mucize mi? Her cilt tipi kullanabilir mi?
Kullanabilir. Traneksamik asit aslında önceden bir ilaç etken maddesi ve kanamayı durdurmak için kullanılan bir etken madde. Cilt bakımıyla alakası yoktu önceden. Son zamanlarda aslında Türkiye'de çok fazla preparat yok ama yine de böyle ara ara bazı güzel ürünler çıktı. Daha çok Kore kozmetiğinde gördüğümüz bir içerik. Traneksamik asit kahverengi ve kırmızı lekeler üzerinde oldukça etkili. Genellikle %2 ile %5 konsantrasyonları arasında kullanılıyor. İnanılmaz güzel bir şekilde lekelerinizin iyileşmesini destekliyor. Ben çok seviyorum yani traneksamik asiti.
C vitamini serumu mu daha etkili yoksa ağızdan alınan takviyeleri mi?
C vitamini serumlar daha etkili.
Direkt.
Çünkü şöyle, C vitamini takviyeleri, hiçbir takviyeyi yüzünüze kullandığınız ürün kadar uzun süreçli kullanmamalısınız.
Karaciğeriniz yoruluyor. İlla kullandığınız takviyeye ara vermeniz gerekiyor. Özellikle C vitamini mesela bir aydan uzun süre ben kullanılmasını tavsiye etmiyorum. Ya da en çok böyle hastalık döneminde bizi toparlasın diye tercih ettiğimiz bir vitamin. Onun dışındakileri de zaten 3 ay kullanıp daha sonra ara veriyoruz. Bence dışarıdan C vitamini serumuyla destek olmak daha etkili lekeler için. Yani ben çok seviyorum. Özellikle de sodyum askorbil fosfat formuna bayılıyorum.
Bayılıyoruz. Tamam, süper.
Bayılıyorum, evet. <laughs>
Yediğimiz şeyler leke yapar mı? Yemek türleri olabilir, yağlı beslenmek olabilir gibi.
Yapar, evet.
Hı.
Antioksidan bakımından az beslenmek, gluten ve şekeri maksimum düzeyde tüketmek, dengesiz beslenmek kısaca, lekelerin olmasına sebep oluyor. Çünkü siz öyle beslendikçe cilt bariyeriniz bozuluyor. Cilt bariyeri bozulunca lekelenmeye daha açık bir cildiniz oluyor.
Vitamin A, C ve E birlikte kullanılarak cilt tonunu düzeltmede etkili sonuç verir mi?
Verir. Çok da güzel etkili sonuç verir. En minimal şekilde rutin oluşturmanızı bu içeriklerle yapabilirsiniz. Özellikle A ve C ile. A vitamini dediğimiz retinoid grupları. Retinoid gruplarının akşam kullanımı, düzenli kullanımı lekeler üzerinde çok etkili. Gündüz de C vitamini antioksidan destek olarak kullanabilirsiniz. Yani şöyle, gündüz C vitamini artı güneş kremi, akşam da A vitamini artı onarıcı bir krem ya da kullandığınız nemlendirici. Gerçekten düzenli kullanımda lekeleriniz üzerinde hani böyle çok macera aramadan, çok fazla ürün çeşidi eklemeden rutininize en hızlı etki görebileceğiniz en minimal rutini oluşturuyor.
Süper Arin. O zaman lekelerle ilgili sorularımız bitti. Bence lekelerle ilgili iyi bilgi aldık ve günün bence ana konusu güneş kremi kullanın. Lekeniz olmasın.
Kesinlikle. Ve şunu eklemek istiyorum güneş kremiyle ilgili. Özellikle böyle çok belirgin lekeleriniz varsa siz normal güneş kreminin üstüne bir de renkli güneş kremi sürün. Lekelerinizi kapattığınız zaman lekeleriniz daha çabuk iyileşiyor. Bu yani çok net bir bilgi. Hiçbir zaman sadece normal güneş kremi kullanmayın. Eğer lekelenmeye çok meyilli bir cildiniz varsa ve cilt lekeleriniz çok belirginse mutlaka renkli bir SPF içeren ten ürünü olabilir ya da renkli güneş kremi olabilir. Mutlaka normal güneş kreminin üstüne bunu da sürün.
Okey, o zaman güneş kremimizi kullanıyoruz, lekelenmiyoruz ve aynen cildimize iyi bakıyoruz, bebek gibi yaşıyoruz.
Evet. Evet. Cildimize iyi bakıyoruz. Evet.
Okey, o zaman görüşmek üzere diyelim herkese.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.